Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Eğer sizler de klasik börek şekillerinden sıkıldıysanız bugün sizlerle şekli şahane çıtır çıtır peynirli börek tarifi hazırlıyoruz. İlk olarak peynirli böreğin özel sosunu hazırlayarak başlayalım. Bunun için iki tane yumurtanın üzerinden bir su bardağı yoğurt ve bir su bardağından bir parmak eksik zeytinyağı ekliyorum. Ve malzemelerin hepsinin iyice karışmasını istediğim için hızlıca blenderdan geçiriyorum. Şimdi sıra geldi peynirli börek içini hazırlamaya. Bunun için bir kase beyaz peynir, bir kase maydanoz ve yarım kase klasik inek peyniri ekliyorum. Ve malzemeleri iyice karıştırıyorum. Malzemeleri karıştırdıktan sonra miktarı biraz az geldi gözüme. Ben o yüzden yarım kase kadar daha beyaz peynir ilavesi yaptım içine. Ve onu da tekrar güzelce karıştırdıktan sonra peynirli iç harç artık hazır. Şimdi sıra geldi hazır yufkayı börek için hazırlamaya. Bir tane yufkayı tezgahın üzerine serdim ve bir kesecek yardımıyla dört eşit parçaya kesiyorum. Midye börekleri sarmaya başlamadan önce yufkaların hepsini bu şekilde keserek hazırladım ben pratik olması için. Siz de önceden yufkaları kesip ardından midye böreği sarmaya başlayabilirsiniz. Kestiğimiz yufkalardan ilk parçasını tezgaha aldım ve hazırladığımız börek sosundan bir iki yemek kaşığı kadar döküyorum ve fırça yardımıyla yufkanın her yerine sürüyorum. Şimdi yufkanın ucundan tutarak böyle toplayarak, büzerek geriye doğru çekiyorum. Yufkanın kenarda kalan iki ucunu ortaya doğru büküyorum ve ikisini birbirinin üstüne gelecek şekilde düzeltiyorum. Hazırladığımız peynirli iç harçtan yerleştiriyorum.
Önce alt kenarlarını, sonra yan kenarlarını kapatıyorum. Ve biraz sıkı olacak şekilde midye börek şeklini veriyorum. Ve gördüğünüz gibi hazır yufkadan midye börek hazırlamak işte bu kadar kolay. Şöyle hızlıca bir tane daha göstermek istiyorum size. Yufkayı aldım. Üzerine hazırladığımız sostan fırça yardımıyla her yerine sürüyorum. Ve bir ucundan tutup büzerek arkaya doğru getiriyorum. Ardından iki kenarını ortada toplayıp üst üste olacak şekilde düzeltiyorum. Ve peynirli iç harcını koyup ardından saracağım. Böyle büzerek hazırladığımız için bu böreği büzgülü börek olarak da adlandırabiliyorlar. İster midye börek olarak adlandırın, ister büzgülü börek olarak adlandırın ama kesinlikle denemenizi tavsiye ettiğim en güzel şekilde börek tariflerinden bir tanesi. Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum sizlere. Bu böreği hazırlarken kullandığınız yufka ince olursa çok daha rahat ve kolay bir şekilde sararsınız. Benim kullandığım yufka biraz kalın çıktı. O yüzden sararken biraz zorlandım. Bunu da size söylemeden geçmeyeyim. Peynirli midye böreklerin sarmasını tamamladım. Sonuncusunu da tepsiye koyuyorum. Toplamda altı tane yufkadan yirmi dört adet peynirli midye börek hazırladım. Böreklerin üzerinden kalan börek sosundan fırça yardımıyla bol bol sürüyorum. Ve son olarak fırına göndermeden biraz da çörek otu serpiyorum üstlerinden. Çörek otunu da serptikten sonra hazırladığımız bu büzgülü börekleri önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında altı ve üstü kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Börekler nar gibi kızardıktan sonra artık servis için hazır olacak. İster çay saatlerinde, ister misafir sofraları için hazırlayabileceğiniz en güzel şekilli börek tariflerinden bir tanesini hazırlamış olduk. Ben midye börekleri peynirli olarak hazırladım. Ancak hazırladığımız bu midye böreklerini istediğiniz iç harç ile hazırlayabilirsiniz. İster patatesli midye börek, ister kıymalı midye börek ya da ıspanaklı midye börek olarak hazırlayabilirsiniz. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, şekli çok güzel bir börek tarifi oluyor. Özellikle sunumda da şahane, şık gözüküyor. Şöyle size altını üstünü yakından da göstermek istiyorum ve çıtırlığını dinletmek istiyorum hemen. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bu midye börek tarifini beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve denerseniz denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.